Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizinle çok güzel bir kek yapacağım. üç çeşit beton kek. Arkadaşlar benim kalıplarım bunlar. Bakın. üç tane sütün kutusunu kestim. Böyle biraz da katı yağ sürdüm. Beton kek yapacağım. üç farklı bir kek e, hamurunda üç tane farklı kek yapacağım. Sizinle onu paylaşmak istedim. Güzel olsun. Burada malzemelerimi hem koyayım hem sayayım. üç tane yumurta, bir bardak şeker. Bunları şimdi çırpalım arkadaşlar. Yumurtayla şekeri çok güzel çırptım. Bakın. Kıvam bu. Şimdi burada bir bardak yağ var. Onu koyuyorum. Klasik bardak. Süt ilave ediyorum. Aynen klasik bardak. Bardağım yetmediği için onu koydum. Arkadaşlar burada da portakal şey var. Rondodan geçirdim. İki tane portakalı kabuğuyla birlikte. Bir tatlı kaşığı da zerdeçal koydum. Şimdi onu biraz bunları karıştırayım ondan sonra. Bir bardak bayağı söylediğim portakal da koyuyorum içine. Onu da bir güzel karıştırayım. Burada üç bardak unum var. Arkadaşlar birini ayırdım. İkisi burada. Klasik aynen su bardağıyla. Bunu önce bir koyayım. Bundan iki üç yemek kaşığı alacağım. Önce az o şey yapayım. Dediğim gibi iki üç yemek kaşığı alacağım arkadaşlar. Ona kakao katıp birine desen vereceğim. Yeterli. Şimdi burada kalan bir bardağı koyalım. Şeyine bakacağım arkadaşlar. Yetmezse kıvamına tekrar un ekleyeceğim. İki pakette kabartma tozum var. Onu da ilave ediyorum. Unlarımı eledim bu arada arkadaşlar. Şöyle bir karıştırayım. Kıvamına bakayım.
Arkadaşlar tam üç su bardağı unum kafi geldi. Başka koymayacağım. Güzel. Kıvamını da size göstereyim şöyle. Bu ayırdığım şeye arkadaşlar böyle iki tatlı kaşığı kakao ilave edeyim. Yani farklı bir şey olsun diye. Üçü de farklı olacak. Onun için arkadaşlar. Bir seferde üç tane kek yapacağız. Görünümüyle kendisi güzel olacak. Şöyle ben bir güzel karıştırayım. Arkadaşlar şimdi buradaki kaplarıma koyacağım. Bir seferde üç tane kek yapacağız. Şöyle dolduralım. Önce yarı yerine kadar koyayım. Arkadaşlar dediğim gibi farklı yapacağım demiştim üçünde. Baştakine çörek otu, neydi onun adı? Haşhaş koyuyorum. <laughs> Unutuyorum bazen malzeme çok olunca. Şöyle onu bir güzelce karıştıracağım. Güzel oluyor. Siz de mutlaka deneyin keklerinizde. İkinciyi arkadaşlar onu biraz az tuttum biliyorsunuz. Koydum. Önceden ayırdığım kakaolu karışımı koyacağım. Buradakine de fıstık arkadaşlar. Robottan geçirdim. Yer fıstığı tuzsuz. Arkadaşlar elimde böyle bir büyük kürdanım var. Önce şu baştakinden başlayayım. Şöyle bir şöyle karıştırayım. Soğuk fırında kırk dakika yeterli oluyor. Ağzını hiç açmadan tamamdır. Bu da böyle arkadaşlar. Sıra geldi buna.
Fırına da isterseniz arkadaşlar bir tas soğuk su koyun. Buhar vermesi için. Keklerim böyle arkadaşlar. Şimdi fırına verelim. Arkadaşlar keklerim pişti. Nasıl görünüyor? Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bir test yapalım. Bakın. Tertemiz. Dediğim gibi arkadaşlar kırk dakikada pişirdim. Soğuk fırına koydum. yüz seksen derecede böylece pişti. Biraz soğusun. Ondan sonra dilimlerken görüşürüz. Keklerimiz soğudu. Çıkarttım. Arkadaşlar bunun etrafını keserek böyle soğumasını bekledim yarım saat kadar. Etrafını kesip çıkarttım. Çok da güzel oldu. Bakın. Yumuşacık. Şöyle sizinle bir dilimleyeyim. Arkadaşlar nasıl? Mükemmel oldu. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşırsanız da çok sevinirim. Mutlaka izleyerek yaparsınız. Şimdiden çok teşekkür ettim.